Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Yepyeni bir video, hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bunu açıklamam lazım. Çünkü uzun zamandır bu işle uğraşıyoruz. Benim bir rapçi arkadaşım var İsmail diye. Onunla beraber uzun zamandır şöyle bir G T A beş gerçek hayat rapi yapmak istiyorduk arkadaşlar. Bakın her şey bitti. Video hazır. Cumartesi günü, aynen cumartesi günü saat on beş sıfır sıfırda arkadaşlar bu video patlayacak. Bu kanalda cumartesi günü saat on beş sıfır sıfırda hazırsanız herkes yoruma hazır yazsın. Bakalım nasıl bir rap videosu ile karşınızda olacağız arkadaşlar. Cumartesi günü saat on beş sıfır sıfırda saatleri ayarlayın. Bomba gibi olacak arkadaşlar. Videomuza başlayalım mı o zaman? Hadi başlayalım. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri. Gerisini bize bırakın çünkü efsane bir bölüm sizi bekliyor olacak. Hadi başlıyoruz. Let's go. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman yavaş yavaş başlıyoruz. Herkes hazır yazdı mı? Hazır mısınız cumartesi güne? Efsane bir şey olacak arkadaşlar. Cumartesi saat on beş sıfır sıfırda felaket bir rap videosu sizi bekliyor olacak. Normal cumartesi günü sabah videomuzu atacağız ama öğlen videomuz efsane olacak arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman arabamıza binelim. Günün videosu şöyle bir şey arkadaşlar. Felaket para kazanma ihtimaliniz var bunu yaparsanız. Normal bir mod ama modun dışına çıkıyoruz. Normal hani modda diyorum ki beş bin dolar kazanıyorsun diyor ama onu ona katlıyor. İnanılmaz para kazanabiliyorsunuz. Bakın şimdi haritayı açıyorum. Haritadaki bütün bu mavi işaretleri görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan para çalma ihtimaliniz var. Onun bir tanesini hemen göstereyim. Şuraya gelen baba şuradan bir e, şuradan bir çalalım, biraz para alalım, hadi bakalım. O zaman bölümümüze başlıyoruz. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri. Geri yazsanın gerisi Ahmet'te ve bende. Hadi bakalım. Ahmet, senin rap videon geliyor lan bu arada. Efsane oldu arkadaşlar. Rap videosu İsmail bitirdi. Videoyla uğraştırdık. Baş yabancı adamlar geldi, videomuzu yaptı. İnanılmaz video arkadaşlar. Felaket olmuş. Hep beraber göreceğiz zaten. Çek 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 çek. Şuradan geçelim arkadaşlar. Şimdi bakın göstereceğim size nasıl bir şey olduğunu. Felaket bir şey. Siz de bayağı bir şaşıracaksınız bunu görünce. Şimdi elimde bir telefon var. Çok özel bir telefon var arkadaşlar. O telefonla herhangi bir A T M'ye şuraya buraya girdim mi oradan para alabiliyorsunuz. Arabamızı şöyle arkaya koyalım. Tamam. İn buradan. Bak şimdi bak. Allah bilmiyorum oldu. Bak. Operasyon başlıyor. Çekil lan. Çekil. Emmi. Polis polis çağırmasın, tamam mı? Hep. Polis çağırma. Sakın ha. Sakın. Gel buraya. Tamam. Burayı alıyoruz arkadaşlar. Aa, elimde tele <laughs> şey var. Telefonun yerine e, bir şey al. Dur. Alalım şuraya. Al şunu. Şurayı alıyoruz. Şuradan da şunu çözeceğiz arkadaşlar. Bunu çözdükten sonra kod girmiş oluyor ve buradan almış oluyoruz arkadaşlar.
Polisler gelmeye başladı. Seslerini alıyorum. Çabuk çabuk çabuk. Los Santos yazıyor bak. Şifresi oymuş. Yes, okay. Süper. Paralar geliyor. Al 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 al. Lose the caps. Polislerden kurtulmam lazım. İki yıldız. Sıkıntı yok, kurtuluruz kurtuluruz. İki yıldızdan kurtuluruz arkadaşlar. No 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 no. iki bin dört yüz dolar diyor ama bitince göreceksiniz. Allah, polise çarptım. üç yıldız olmasın da. Bas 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 bas. Let's go. Abi bu arabayı hemen yakalayamazsınız ki. İmkansız. Şöyle aralara bir yerlere girmeye çalışacağım ama önümde de bir tane polis aracı var. Gir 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 gir. Şu iki polisten kurtulurum abi, sıkıntı yok. Beni görmesinler, beni bulmasınlar da. Tamam, kurtulmak üzereyiz. Şuraya girersem kurtulurum gibime geliyor. Ondan sonra paraları görün arkadaşlar. Bulamayacaklar herhalde beni burada. Buraya doğru gelmiyor değil mi? Arıyorlar büyük ihtimal. Buraya doğru mu geliyor? Hah, kurtulduk. Bak şimdi. iki bin, yirmi dört bin dört yüz doksan bir diyor değil mi arkadaşlar? Parayı aldık diyor. Efsane para arkadaşlar. Felaket para. Görüyorsunuz zaten tam üstte yazıyor. Bakın. Bunun büyük yerlerini de yapabilirsiniz. Haritada sadece küçük bak. Büyük, daha büyük böyle mavi maviler var. Görüyorsunuz buradan mesela. Buradan da alabilirsiniz. Değişik yerler. Hatta ve hatta şehrin ortasından aldım mı efsane olur arkadaşlar. Hatta bak şuradan tam alalım. Tam şuradan, tam bize göre bakın şimdi. Ondan sonra polisleri görün baba. İki yıldız geldi. Burada en az bir üç dört yıldız gelir. Şuradan aşağı iniyoruz. Çekil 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 çekil. Yavaş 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 yavaş. Aman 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 aman. Let's go. Dikkat. Dur la dur. Heh. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Geldim. Nerede bu? Gördüm onları. Tamam, gördüm. Bunu nasıl alacağız onu bilmiyorum ama hızlı bir şekilde alıp buradan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Elimde silah falan yok. Çekilin abi. Burada sakın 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 sakın. Bunlar polis çağırır diye bunu iyi yapmam lazım. Of be. Polis çağırdı. Hemen şu polisi kapatalım. Ulan seni gidi seni. Hemen polis de çağırırlar var ya. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Burayı şimdi girip bozmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Şöyle. Bunlar ne oluyor? Bunlarda bir şey oluyor mu? Access denied diyor. Bak bura olmuyor. Burası da olmuyor. Alan polis sesi hemen geldi ya. Bu ne? Bu da olmuyor. Sadece bu oluyor. Okey. A L A M O Almo Almoa. Almoa neymiş lan? Almoa diye şifre mi olur lan?
Paralar gelsin. Allah çabuk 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 çabuk. Çabuk. İki yıldız da buradan geldi. İçeri gir, içeri gir. El çekil çekil çekil. İçerideki bankayı da soyayım o zaman. Buraya kadar gelmişken. Kasayı aç lan bana. Vaa, kitlemişler. Kapıyı kitlemiş. Şurayı açtıracaktım ya. Yok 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 yok. Çık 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 çık. Burayı açtıracaktım da bu da olmadı. Polisler gelsin abi. Sıkıntı yok. Arabamız efsane hızlı. Let's go. İleriden bir tane geliyor. Görüyorum seni. Gel, buradan mı geleceksin? Buradan mı geliyorsun? Buradan gel. Gel baba. Let's go. Nereye geliyorsun sen? Beni mi yakalayacaksın? Gel o zaman gel. Bas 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 bas. Lan lan. Yavaş yavaş. Uy. Çekil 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 çekil. Çekil, bas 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 bas. McLaren abi bu. McLaren öyle arabaya benzemez. Oh. Of lan çok pis çarptım ha. Hadi. O kadar zor mu lan? El bombası at. Gönder. Gönder, patla. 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 İşte bu. Koskoca tır gelmiş arkama. Abi bu araba, arabayı kontrol etmek inanılmaz zor bir şey. Full give all weapons yapmam lazım. Ara, şey, silahlarımı değiştireceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Çabuk çabuk çabuk. Güzel bir... Aa, bu silah efsane bir şey ya. İşte bu. Bas. Yola bak, yola şey koymuş abi. Tekerleri patlamasın diye. Patlasın diye. Abi polisler de öyle bir geliyor ki. Bu paradan kurtulacağım baba ben. Bu parayı alacağım ben. Şurada bir güzel e, şey vardı. Devam et, devam et. Saklanma yeri vardı arkadaşlar. Buraya geçersem güzel olacak. Halen geliyorlar lan. Peşin bırak, peşin bırak. Tekerlerini patlatacağım. Tamam, tekerleri gitti. Bas. Bas. Gir. Buraya gelirler ya. Buraya gelir. Daha iyi bir saklama yeri bulmam lazım. Buraya gelirler. Ateş bile ediyor. Ha şurası. Şurası daha güzel. Gelme. Gelme, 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 gelme. Öf be, araba gitmiyor ki. Şimdi bunlar hepsi buraya doluşacak. O yüzden arabamı alayım. Şöyle siper olarak arabayı kullanacağım arkadaşlar. Çık. Geç aracın arkasına. Geldiler.
Of, çoğalacaklar bunlar var ya. Silahımı değiştirmem lazım. Öf be. Bayağı çoğalacaklar arkadaşlar. Buraya beni kıstırdılar. Arkadan da kaçamayacağım. Bir yerden gidemeyeceğim. Size bir roket güzel gider. Size bir roket güzel gider. Bum! Uf! Al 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 silah silah al. Aldım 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 aldım. Yaklaşamıyorlar abi, yaklaşamıyorlar. Çatıya adam indiriyorlar şu an. Seslerini alıyorum. Kıstırdılar beni. Abi buradan çıkmamız çok zorlanacağız abi. Sniper alayım. Tamam, bu gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Oo, araba patladı lan. Adam yanıyor. Biri ateş ediyor. Nereden? Helikopter mi ediyor? Abi bir çıkış yok ki. Arka taraftan bir çıkış olsa efsane olacak. Bak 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 bak. Oy, kim bomba patlatıyor oraya? Yardım edecek biri mi geldi yoksa? Abi polislerden bayağı bir kurtulduk buradan. Abi yolu kapatmışlar ya. Oha şuraya bak. Go! Go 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 go! Bakın şimdi polislerden e, kendim kurtuluyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar para verecek. Kurtuldum. on bir bin dört yüz altmış altı baba. on bir bin dört yüz altmış altı bin dolar. Nice. Çok güzel abi. Başka bölüme görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türkpro'da kalıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.